Emekliyim. Emekli olduktan sonra işte bir takım köyde, köyün zaten yarısı emekli. Birçoğu emekli, yüzlerce kişi var emekli olan. Ama bir kısım emekli arkadaşlarımız yeni emekli olduklarında P T T'den almaya başladılar maaşlarını. P T T için buraya bankamatik kurması için defalarca il müdürlüğüne gittik. Defalarca ilgililerle konuştuk ama yapamadık. En nihayet Ankara'da tanıdık bir müdür arkadaş vardı. Ona rica ettik. Allah razı olsun. Getirdi, kurdurdu. Hakikaten rahat ettik. Ama şimdi bugün e, P T T'mizin yaptığı yanlış bir hareketle il müdürlüğü buradan bankamatiğimizi kaldırdı. Tabii bunu kaldırmasında bizim bir hiçbir şeyimiz yok. Kaldırmasının çok yanlış olduğunu defalarca söyledik. Kaldırabilir. Yetki onda. Ama olan bize oluyor. Bizim gibi emekliler oluyor. Bunu izah ettik kendisine. Bir, en azından on kilometre ileride şimdi yetmiş beş yaşında seksen yaşındaki adam gidecek, emekli maaşını çekecek. Böyle bir şey olmaz. Çok yanlış bir hareket. Tekrar kurulmasını istiyoruz. Lütfen rica ediyoruz. Lütfen bir daha rica ediyorum. Lütfen bir daha rica ediyorum. Allah aşkına tekrar yeniden kurulsun.
Bizim köyümüze bu P T T geldiğinde çok sevindik. Ben yetmiş beş yaşındayım. Buraya geldim, ben emekli adamım. İzmit'e gitmeye e, yaşlandığım için gidemiyorum. Buradan maaşımı çekiyordum. Çok memnundum. Buna şahsen çok üzüldük. Acaba sebebi neden gitti buradan?
Geldiğinden bu yana e, köy halkı çok memnun. Her türlü işlemlerini yapıyorlar. Buraya en yakın e, bankamatik şubesi sekiz on kilometre uzakta. İnsanlar burada koskoca bir mahalle, Kartepe'nin büyük mahallelerinden bir tanesi. Çok memnundular. E, fakat hiçbir gerekçe gösterilmeden P T T tarafından PttMatik kaldırıldı. Yangından mal kaçırır gibi sabahın köründe kamyona yükleyip götürdüler. E, yetkililerden bununla ilgili bir açıklama bekliyoruz. İnşallah e, bu hata telafi edilir. Sağ olsun Kartepe Belediyesi yer verdi burada. E, kendi alanını tahsis etti P T T'ye. Öyle kuruldu. Uzun bir süreç sonucunda kuruldu. E, zahmetlerle kuruldu ama maalesef bugün hiçbir gerekçe gösterilmeden e, PttMatiğimiz kaldırıldı.